Bugün sesiyle milyonlara ilham veriyor ama o ses kolay bir hayatın değil, derin acıların içinden doğdu. Bahsettiğimiz kişi Adele. İki yaşındayken babası tarafından terk edildi. Yoksulluk içinde yalnız bir annenin sevgisiyle büyüdü. Müziğe tutkusu vardı ama ne parası ne de bağlantısı yoktu. Sadece kalbi ve sesiyle MySpace'e yüklediği şarkılar sayesinde keşfedildi. Şöhreti yakaladı ama bu kez de medya onu bedeniyle yargıladı ve depresyonla tanıştı. yirmi üç yaşında ses telleri yırtıldı ve kariyeri bitme noktasına geldi. Aynı dönemde hayatımın aşkı dediği adam tarafından terk edildi ve susturulmuş bir kalpten yirmi bir albümü doğdu. Her şarkısı hayatından derin izler taşıyordu. Bugünse sesi ve pes etmeyen ruhu ona on altı Grammy ve bir Oscar kazandırdı. Ve Adele'in hayatı da bize gösteriyor ki bazen en derin acılardan en parlak yıldızlar doğar.